X kare eksi 2x eksi 7 eşittir 0 şeklinde verilen bir denklemin kökleri ve katsayılar arasındaki eşitsizlik anlamındaki ilişkilere bakacağız. Burada ilk bakacağımız şey delta. Deltamız eksi 2'nin karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı eksi 7. Bu işlemin sonucu şu kısım pozitif yapacağı için daima nedir? Sıfırdan büyüktür. Bu bize şunu söyler. X1 farklı x2 olacak şekilde iki tane reel kökümüz var demek ki. Kökler toplamına bakıyorum. Kökler toplamı eksi b bölü 2a'dan 2 geliyor. Sıfırdan büyük. Kökler çarpımına bakıyorum. Kökler çarpımı c bölü a'dan eksi 7 geliyor. Sıfırdan küçük. Şimdi köklerin çarpımı negatifse o zaman kökler zıt işaretlidir. Şimdi kökün birisi negatif, birisi pozitif. Burada x1'i negatif, x2'yi de pozitif kabul edecek olursak o zaman köklerin toplamı pozitif çıktığına göre o zaman pozitif olan kök mutlak değerce negatif kökten büyüktür. Bunu şöyle belirtiyoruz. Burada pozitif kökü x2 kabul ettiğimiz için o zaman x2'nin mutlağı büyüktür mutlak x1. x2 pozitif kök kabul ettiğimiz için o zaman x2 zaten pozitif olduğu için buna mutlak değer koymamıza gerek yok. Şimdi de bu denklemi inceleyelim. Burada delta b kare eksi 4 çarpı a çarpı c. Evet, yine şuraya dikkat edelim. Burası pozitif çıktığına göre burası zaten artı. Yani delta sıfırdan büyük. Bu neyi gösteriyor? Farklı iki reel kök var. Şimdi kökler toplamına bakıyorum. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan ne geliyor? Eksi 3 bölü 2. Yani sıfırdan küçük. Kökler çarpımına bakıyorum. Bu da c bölü a'dan 6 bölü eksi 2'den sıfırdan küçük geliyor. O zaman Köklerin çarpımı negatif olduğu için kökler nedir? Zıt işaretlidir. Kökler zıt işaretlidir. O halde şimdi kökler zıt işaretli, yine x1'i negatif, x2'yi de pozitif kabul edecek olursak köklerin toplamı negatif çıktığına göre o zaman negatif kök mutlak değerce pozitif kökten nedir? Büyük. Negatif kök x1'di. O zaman mutlak x1 büyüktür. X2'ye mutlak koymuyorum çünkü pozitif zaten. Şimdi bu denklem için incelememizi yapalım. Delta'ya bakıyorum. Delta 4'ün karesi eksi 4 çarpı 2 çarpı 1. Bu da nedir? Sıfırdan büyük. Yani x1 x2'den farklı ve reel. Kökler toplamına bakıyorum. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan eksi 2, yani sıfırdan küçük. Kökler çarpımına bakıyorum. C bölü a'dan, bu da nedir? Sıfırdan büyüktür. Önce kökler çarpımına bakıyoruz. Kökler çarpımı sıfırdan büyükse kökler aynı işaretli. Evet. Yukarıya baktığımızda köklerin toplamı negatif olduğuna göre bu da neyi gösteriyor? Köklerin negatif olduğunu gösteriyor. O zaman yine x1'i küçük kabul edersek o zaman x1 küçük x2 küçük 0. Burada mutlak değerce bir yorum yapmıyoruz. Burada bir iki ufak detayımız var. Onlardan bir bahsedelim. Şimdi A ile C'nin çarpımı sıfırdan küçük ise bu deltayı b kare eksi 4ac ile hesapladığımız için burası zaten pozitif. A ile C'nin çarpımı negatif olduğu için burası negatif olur. Bu işlemin sonucunda burası artıya, burası artıya dönüşeceği için sıfırdan büyüktür. Dolayısıyla A ve C zıt işaretli olduğunda delta incelenmez. Yani bir de deltasına bakayım oradan bir şeyler bulayım demiyoruz. Ama A çarpı C sıfırdan büyükse o zaman delta sıfırdan küçük de olabilir. Delta sıfırdan büyük de olabilir. O yüzden A ve C çarpımı sıfırdan büyükse bu ne anlama geliyor? A ve C aynı işaretli ise delta mutlaka incelenecek demektir. Mx kare eksi 2m eksi 1x artı m artı 4 eşittir 0 denkleminin negatif iki kökü olduğuna göre m'nin aralığı nedir? Şimdi burada köklerin ikisi de negatifse o zaman birine x1 birine x2 dersek şöyle bir durum söz konusu. Eğer kökler böyle ise x1 ile x2'nin toplamı sıfırdan küçüktür ve x1 ile x2'nin çarpımı da nedir? Sıfırdan büyüktür. Kökler ikisi de negatifse o zaman bizim a ve c'miz, yani buradaki m ve m artı 4 aynı işaretlidir. Dolayısıyla delta'ya bakmamız gerekiyor. Yani delta'yı hesaplıyoruz. Delta büyüktür 0 diyoruz. Evet, karesini alacağız. B kare ne gelecek? 4m kare artı 4m değil mi? Artı 1. Eksi b kare eksi 4ac'yi oluşturuyoruz. 4 çarpı m çarpı m artı 4 büyüktür 0. Burayı düzenlediğimizde 4m kare 4m artı 1 eksi ne oldu? 4m kare eksi 16m büyüktür 0. 4m kareler sadeleşir. Geriye kalan nedir? Eksi 12m artı 1 büyüktür 0. Evet, bu birinci dereceden bir eşitsizlik çıktığı için tabloya gerek yok bunun için. O yüzden direkt karşıya attığınızda 12m küçüktür 1, m küçüktür 1 bölü 12 olur. Şimdi de kökler toplamına bakalım. Kökler toplamı ne olacakmış? Sıfırdan küçük. Evet, kökler toplamı eksi b bölü a, yani başındaki eksi gidecek, bölü m sıfırdan küçüktür. Ayrıca köklerin çarpımı, o da ne olacak? Sıfırdan büyük olacak.
Bu da neye karşılık geliyor? M artı 4 bölü m'e karşılık geliyor. Bu da sıfırdan büyük olacak. Evet, karşımıza ne çıktı? İki tane eşitsizlik çıktı. Birinci eşitsizliğin kökleri 1 bölü 2 ve 0. İkincinin kökleri eksi 4 ve 0. O zaman şurada bunları sırayla ne yapıyorum? Yazıyorum. 0, 1 bölü 2. Evet, şuraya toplam diyelim. Şuraya da çarpım diyelim. Şimdi toplam için köklerimiz şunlarmış. Burada kök yok. İşaret artı, artı, eksi, artı, artı. Neye bakacakmışım? Sıfırdan küçük olduğu yere. Çarpım için bakıyorum şimdi. Çarpımın kökleri eksi 4 ve 0. Nedir? İşaret artı, artı, eksi, artı. Bunun için de sıfırdan büyük olduğu yerlere bakacakmışız. O zaman burası çıktı. Şimdi her ikisini de sağlayan yer neresi? 0, 1 bölü 2 aralığı. Fakat şunu tabloda kalabalık yapmasın diye koymamıştık. Bunu da hesaba kattığımızda o zaman m'nin aralığı 0, 1 bölü 12 aralığı olur. Evet, verilen denklemin kökleriyle ilgili bize ne verilmiş? Köklerden biri negatif, birisi pozitif ve negatif kök mutlak değerce daha büyük. Şimdi burada kökler zıt işaretli olduğu için o zaman A ile C'nin çarpımı sıfırdan küçük olacak. Bu yüzden delta incelenmez. Yani burada niye incelemiyoruz? Delta bulacağımız çözüm kümesinden daha geniş bir küme olacak. Biz kesişimini alacağımız için boş yere deltayı incelemiş olacağız. Evet, elimizdeki verilere baktığımızda x1 çarpı x2'nin sıfırdan küçük olması gerektiğini görüyoruz. Burada x1 çarpı x2 eksi m kare artı 2m artı 8 bölü neydi? Eksi b bölü c bölü a. Yani m kare eksi 4 küçüktür 0. Şimdi buradaki şarta göre mutlak değerce büyük olan negatif olan kökmüş. O zaman bu neyi gösterir? İki sayı toplarken negatif olan mutlak değerce daha büyükse toplamları negatif çıkar. Evet, bunu da nasıl buluyorduk? Eksi b bölü a. Eksi şuradaki eksiyi götürecek nasıl olsa. O zaman geriye 3 eksi m bölü m kare eksi 4 küçüktür 0 kalacak.
Bir düzeltme yapıyorum. Burada cümleyi söylerken negatif kök daha büyüktür demişim. Burada negatif kök daha küçüktür. Buna dikkat edelim. Orada söylediğimiz cümle yanlış oldu. Evet, şimdi bunların tablosunu yapacağız. Tablosunu yapmak için çarpanlarını ayırıyorum. Yukarıyı çarpandan ayırırken eksi parantezini alırsam m kare eksi 2m eksi 8 oluyor. Yani m eksi 4 çarpı m artı 2 oluyor. Aşağısı da m eksi 2 m artı 2 küçüktür 0. Diğerisi o da 3 eksi m bölü m eksi 2 m artı 2 küçüktür 0. O zaman köklerimizi yerleştirelim. Yani birincide kök 4 geliyor. Başka eksi 2 geliyor. Artı 2 geliyor. Eksi 2 tekrar geliyor. Burası için eksi 2 nedir? Çift katlı köktür. Buradaki köklerde 3, 2 ve eksi 2 geliyor. Şimdi burada tabii şununla karıştırmayalım. İki ayrı eşitsizlik var burada. Çarpma ya da bölme değil. O yüzden buradaki eksi 2 olmasıyla buradaki eksi 2 olması arasında bir bağlantı yok. Şimdi tablosunu oluşturuyorum. En küçük kök şu an için eksi 2. Sonra daha sonra kim var? 2 mi var? Sonra 3 var. Sonra da 4 var. Yine çarpım ve toplam diye şöyle sınıflandıralım. Evet, toplamla başlıyorum. Toplam burada. Ona dikkat edelim. Toplamın kökleri 3, eksi 2 ve 2. Yani burada, burada ve burada köke sahip. Burada kök yok. İşaretine bakalım. İşaret, payın işareti eksi, paydan işareti artı. O yüzden eksi ile başlıyorum. Eksi, artı, eksi, artı. Şimdi de çarpımı inceleyelim. Çarpımın kökleri 4, eksi 2 ve 2. Eksi 2'de ne var? Çift katlı kök var. Ne dedik? 2'de ve 4'te köküm var. İşaret inceliyorum. Payın işareti eksi, paydan işareti artı. O yüzden bu da neyle başlayacak? Eksi ile başlayacak. Artı olacak. Köke geldi. Eksi 2 eksi olacak. Bunun çift katlı kökü neredeydi? Eksi 2'deydi. O zaman burada işaret değişmeyecek. Her ikisinde de sıfırdan küçük olan kısma bakıyoruz. Birincide sıfırdan küçük olduğu kısım bir burada var, bir de burada var. Bunun dışında ikincisi için sıfırdan küçük olduğu yer burası var. Başka bir de burası mı var? O zaman çakıştıkları yer eksi 2, 2 aralığı birleşim, bir de ne gelecek? 4 ile sonsuz arası. Yani biz m sayısını bu aralıkta seçersek yukarıdaki koşullar sağlanıyor.
Yukarıda verilen denklemin köklerinden biri negatif, diğeri pozitifse m'nin aralığı nedir? Şimdi köklerinden biri negatif, birinde pozitifse o zaman delta'ya bakmıyorduk. Sadece kökler aynı işaretliyse delta'ya bakılır. O zaman burada kökün biri negatif, biri pozitif olduğuna göre köklerin çarpımı sıfırdan küçüktür. Bunun dışında söyleyebileceğimiz bir şey var mı? Köklerin toplamı hakkında yorum yapamayız. Mutlak değerce kimin daha büyük olduğu verilmemiş. Dolayısıyla burada bakacağımız tek bir kriter var. O da nedir? Kökler çarpımı. C bölü A'dan ne gelecek? M eksi 4 bölü 1 eksi M küçüktür 0. Evet, bu çarpanların ayrıldığında m eksi 2 ve m artı 2 bölü 1 eksi ne oluyor? M. Evet, sadece bunun tablosu yapılacak. Kökler eksi 2, 1 ve 2. Eksi 2, 1 ve 2. Şimdi bu köklerin çarpımını biliyoruz. Kökler çarpımı. Burada 0, burada 0, burada tekrar 0. İşareti incelediğimizde payın işareti artı, paydanın işareti eksi. Artının eksiye bölümü eksidir. Çift katlı köküm yok. O yüzden her köke geldiğimde bir işaret değişikliği olacak. O zaman çözüm kümesi eksi 2, 1 birleşim 2 sonsuz aralığı olacaktır. Daha önce üniversite sınavında sorulmuş bir soru. 3x kare eksi mx eksi 7m eşittir 0 denkleminin ters işaretli iki kökü vardır. X1'in mutlağı büyüktür x2'nin mutlağı. Şimdi şıkları incelediğimizde şu şey yok, yani x1 küçük kök, x2 büyük kök gibi bir netlik yok. Dolayısıyla burada önermeyi zaten biz kuruyoruz. Yani demin anlattığımız şeylerde x1 küçük olsun diyoruz. Burada şu an biz x1 mi küçük, x2 mi küçük bunu bilmiyoruz. Bildiğimiz şey mutlak değerce kimin daha küçük olduğu. O zaman başlıyoruz. Neyle başlıyoruz? Ters işaretli iki kökü vardır cümlesiyle başlayalım. Bu neyi gösterir? Köklerin çarpımının negatif olduğunu gösterir. Evet, bu da nedir? C bölü A, yani eksi 7m bölü 3 küçüktür 0. Evet, eksi 7m bölü 3 sıfırdan küçükse o zaman m'nin ne olması gerekiyor? Sıfırdan büyük olması gerekiyor. O zaman bir kere m'nin sıfırdan küçüktür denen sadece B şıkkını eleyebildik.
Şimdi kökler toplamına bir bakalım. Köklerin toplamı. Bu da eksi b bölü a'dan ne geliyor? Eksisi gidiyor. M bölü 3 geliyor. Peki biz m'nin ne olduğunu bulduk? Pozitif olduğunu bulduk. Demek ki bu neymiş? Sıfırdan büyükmüş. Ne oldu şimdi? Ters işaretli yani zıt işaretli iki kök var. Ve bu köklerin toplamı neymiş? Sıfırdan büyükmüş. Evet, köklerin toplamı sıfırdan büyük olduğuna göre mutlak değerce büyük olan kim olmak zorunda? Mutlak değerce büyük olan kimdir? Pozitif köktür. Peki yukarıya bakıyorum. Ne diyor? Mutlak değerce büyük olan x1. O zaman x1 pozitif köktür. O halde x1 x2'den büyüktür. M de sıfırdan büyüktür. İkinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklemin kökleri x1 ve x2'dir. Burada x1 ve x2'nin değerleriyle ilgili bir açıklama vermiş. Denklemler vermiş daha doğrusu. Buradan ne istiyor bizden? M'nin aralığını. Şimdi burada şuradaki parantezleri dağıtacak olursak x1 çarpı x2 eksi x1 eksi x2 eşittir m artı 2 elde ederiz. Alttakini de dağıttığımızda ne oluyor? 2 tane x1 x2 ve x2 artı x1 eşittir 1 eksi m oluyor. Şimdi birinci denklemde çarpım var. Yanlış yazdım. Çarpım var. Sonra ne var? Şurayı eksi parantezine aldığımızda toplam var değil mi? Eşittir m artı 2. Burada ne var? 2 tane çarpım, bir tane toplam var. 1 eksi m. Şimdi burada taraf tarafa topladığımda 3 çarpım eşittir 3 mü oldu? O zaman çarpımlar neymiş? 1. Evet, bulduğumuz çarpımı yerine yazacak olursak toplam eşittir 1 eksi m. Şu denklemde yazdım. 2'yi karşıya attım. Eksi 2 oldu. O zaman toplam eksi m eksi 1'dir. Şimdi ikinci dereceden denklemleri yazarken 10. sınıfta şöyle bir yapı öğrendiniz. Çarpanlar ayırmada kullandığımız şey çarpımları, toplamları. Evet, götürüp bunları yerine yazıyorum. Buradan ne gelecek? M artı 1 x artı 1 eşittir 0. Yani yukarıda bahsedilen denklem aslında buymuş. Peki şimdi ne yapacağım?
Burada şunu söylüyoruz. Bu denklemin iki tane reel kökü var mı? Var. İki reel kök ne zaman olur? Delta sıfırdan büyük ise olur. Yani m artı 1'in karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı 1 sıfırdan büyükse. Burada açıp yapabiliriz ya da iki kare farkı uygulayabiliriz. Ne olur? M artı 1 eksi 2 çarpı m artı 1 artı 2 büyüktür 0. Yani m eksi 1 çarpı m artı 3 büyüktür 0. Bunun tablosunu oluşturduğumuzda eksi 3'e 1, burada kökler var. Artı, eksi, artı olacak. Neyi istiyoruz biz? Sıfırdan büyük olduğu yerler istiyoruz. O halde bu eşitsizlik nedir? Eksi sonsuz, eksi 3 birleşim nedir? 1 sonsuz aralığıdır. 3 eksi m x kare m artı 1x m artı 5 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2. X1 2'den küçük, 2 de x2'den küçük. M'nin aralığı nedir diyor. Şimdi burada iki tane yöntemimiz var. Birinci yöntemimiz, burada arada 0 olsaydı kökler hakkında yorum yapabilirdim. Biz de ona benzetmeye çalışıyoruz. Eşitliğin, eşitsizliğin her iki tarafına bu 2'yi gönderirsek ne olur? X1 eksi 2 0, x2 eksi 2 olur. Doğru mu? Neyi gördük? X1 ve x2 hakkında bilgim yok ama x1 eksi 2 negatif, x2 eksi 2 nedir? Pozitiftir. Dolayısıyla şunu söyleyebilirim. X1 eksi 2 çarpı x2 eksi 2 küçüktür 0. Bu kesin bilgi. Burada bunu dağıttığımızda, şu şekilde tek tek dağıttığımızda ne gelecek? X1 ile x2'nin çarpımı 2 parantezinde x1 artı x2 ve artı 4 gelecek. Şimdi x1 çarpı x2 m artı 5 bölü 3 eksi m. Eksi 2 kökler toplamı, o da nedir? M artı 1 bölü 3 eksi m artı 4 küçüktür 0. Burada ne yapmam gerekiyor? Payda eşitlememiz gerekiyor. Şurada bir hatamız oldu. B'nin işareti artı olduğuna göre şurası neye dönüşecek? Artıya dönüşecek. Şimdi ne yapıyoruz? Payda eşitliyoruz. Şunu paydasına 1 yazdım. 3 eksi m. Evet, m artı 5. 2'yi dağıttığımızda 2m artı 2. 4'ü dağıttığımızda 12 eksi 4m. Paydamız 3 eksi m. Küçüktür 0. Yukarıyı toparlayalım. Ne geliyor? Eksi m geliyor. 5, 2 daha 7, 19 mu yaptı?
19 bölü 3 eksi m küçüktür 0. Evet, köklerim 19 ve 3. Kökler neymiş? 3 ve 19. İşarete bakıyorum. Payın işareti eksi, paydanın işareti de eksi. Dolayısıyla artı ile bitmiş olacak. Burayı belirledikten sonra geriye doğru ilerledik. Evet, şuraya 9 yazdık. Orası kaç olacaktı? 19 olacaktı. Neye bakıyoruz? Sıfırdan küçük olduğu yere bakıyoruz. O zaman m'nin aralığı 3, 19 aralığı olur. M küçük 0, x kare eksi m eksi 1x eksi m bölü 2 eşittir 0 denkleminin için bunu köklerini inceleyin diyor. Evet, ilk bakacağımız şey ne? Delta. B kare eksi 4ac. B kare dediğimiz için direkt şurada m eksi 1'in karesini almamız yeterli. Başındaki eksinin bir önemi olmayacak. 4 çarpı 1 çarpı eksi m bölü 2. Evet, bu işlemi devam ettirdiğimizde m kare eksi 2m artı 1. Burada da sadeleşme var gördüğün gibi. Nedir? Artı 2m geldi. Artı 2m eksi 2 eksi 2m ile gitti. Geriye m kare artı 1 kaldı. Evet, burada m ne olursa olsun m'nin karesi negatif olamaz. 1 ekleyince de kesinlikle negatif olamaz. Dolayısıyla delta sıfırdan büyüktür. Bu ne demek oluyor? İki tane birbirinden farklı reel kökümüz var. Şimdi kökler çarpımına bir bakalım. M çarpı M2 eşittir neydi? C bölü A, yani eksi M bölü 2. M'nin sıfırdan küçük olduğu verilmiş. M sıfırdan küçükse önündeki eksi bunu ne yapacak? Sıfırdan büyük yapacak. Peki bu neyi gösteriyor? Kökler aynı işaretli. Acaba köklerin aynı işaretli olduğunu söyledik. Peki kökler ikisi de pozitif mi, ikisi de negatif mi? Bunu belirleyebiliyor muyum? O zaman kime bakmam gerekiyor? Kökler toplamına bakmam gerekiyor. Bu da ne yapıyor? M eksi 1 yapıyor. Eksi b bölü a'dan. Evet, m nasıl bir sayıydı? Negatif bir sayıydı. O zaman m eksi 1 daha da negatif bir sayıdır. Hatta şöyle deriz. M eksi 1 de küçüktür eksi 1'den. Anlaşıldı mı? O zaman neyi elde ettik? X1 artı x2 ne olacakmış? Negatif. Kökler aynı işaretli ve toplamları negatif. Bu neyi gösterir? Köklerin ikisi de nedir? Negatiftir.